Sosyal medyadaki seküler milliyetçi dediğimiz kişiler başlarda daha çok Ümit Özdağ ve Muharrem İnce'ye yakın bir görüntüleri vardı. Hani şöyle bir iddiaları vardı. Kılıçdaroğlu aday olsa da seçilemez. O yüzden de Kılıçdaroğlu bizi bu iktidardan kurtaramaz. Kılıçdaroğlu bu iktidarı gönderemez. O yüzden bu iktidarı göndermek için önce Kılıçdaroğlu'nu göndermemiz lazım. İddiaları buydu. Tabii bunun arka planında bu insanların ideolojik olarak da Kılıçdaroğlu ile uyuşmazlıklarının da olduğunu eklemek lazım ve bunlar da değişen dozlarda, hani mesela işte Cemre Demirel çok sert, aday olma, aday olma diye böyle hani bağırırcasına, ee, Yaren biraz daha yumuşak şekilde, Erlik biraz daha yumuşak şekilde. Değişen dozlarda bu insanlar Kılıçdaroğlu'na karşıydı. Ee, bir de burada şöyle bir şey de var. Türkiye'deki genel olarak sosyal medya dünyası dediğimiz dünya ya da sosyal medya fenomenleri dediğimiz insanların e, büyük bir kısmında bu seküler milliyetçilik dediğimiz ruh hali e, bazen daha açık, bazen daha örtülü şekilde vardır. Yani hani bu sosyal medya fenomenleri genel bir dünyada seküler milliyetçiler bunlar içinden ayrışan özel bir grup diye bakmaktan çok zaten sosyal medyanın ruhunda olan bir şey olarak ben görüyorum seküler milliyetçiliği. O anlamda da Yaren'in mesela sosyal medyanın genel ortalama ruhunu, kıvamını özetleyen bir insan olduğunu da düşünüyorum. Hani ben şahsen çok sempati duymasam da hani e, bir yönüyle de gene önemsiyorum. Çünkü bir gösterge olarak görüyorum. Geneli yansıtan bir gösterge, hani bir tür hız göstergesi gibi. Hani sosyal medyanın hızı, ivmesi ne yönde onu Yaren'den görebiliyoruz mesela. Şimdi burada e, benim hani bu hikayeyi takip ederken benim gözümde kırılma noktası Danla Bilic oldu. Hani mesela Danla Bilic de e, diğer isimler gibi milliyetçi bir kimliği olan, bununla özdeşleşen bir insan olmasa da Türkiye'deki sosyal medyanın genel ortalama kıvamını gene yansıtan ve bir dönemin çok parlak ismi. Bundan üç dört yıl öncesinin çok iyi videolar çeken, hani sosyal medyada biraz hani çığır açan denilebilecek bir ismi olarak Ekrem İmamoğlu ve Meral Akşener'le birlikte verdiği fotoğrafla birlikte ben bir değişim olduğunu hissettim. Hani Danla Bilic'teki değişimin genele yayılabileceği o dönemden itibaren aslında bir iki ay, iki ay oldu galiba. İki, iki ay önce itibaren belliydi. Yani bundan sonrasında e, Yaren, e, Erlik En son işte e, Simge Barankoğlu'nda bir değişim gördük. Şimdi Simge Barankoğlu da e, kısmen apolitik, kısmen Türk milliyetçisi diyebileceğimiz yirmi yedi yaşında bir kadın, seksi pozları var. Biraz ürettiği böyle e, komik de bir komik diyebileceğimiz içerikler var. E, aşktan korktun mu tarzı tekerleme vari böyle bir videosuyla mesela çok ünlendi. Yani hani e, kısmen seksilikle e, kısmen de böyle saçma komiklikle prim yapan diyelim ya da bununla tanınan bir kadın. E, bu kadının e, Kılıçdaroğlu'na destek açıklaması ve bana özellikle ilginç geldi. Yani burada Kılıçdaroğlu'nun e, genç kuşağa bu kadar hitap edebilmesini de ben mesela aslında beklemiyordum. Beni biraz da şaşırttı. Hani bu ülkenin dijital genç kuşağı, hani normalde düşündüğümüzde Kılıçdaroğlu'yla çok da belki kolaylıkla aynı yere koyabileceğimiz bir dünya değil. Kılıçdaroğlu bir yönüyle başka bir dünyanın insanı ama oradan gelip gene bu dünyayla da e, buluşmuş oldu. Şimdi Simge Barankoğlu özelinde şöyle bir şeye daha değineyim. E, TikTok'ta insanların e, partiler arasındaki tercihlerini e, açıkladıkları bir e, video formatı var, bir akım var ya da bir trend diyelim. E, ikili ikili partileri karşılaştırıyorlar. İşte diyelim C H P mi, M H P mi, Memleket mi, Zafer mi, şu mu, bu mu? En sonunda da e, hani asıl destekledikleri partileri açıklıyorlar. Şimdi Simge Barankoğlu H D P ile AK Parti arasında AK Parti'yi tercih edeceğini de söylüyor mesela. Bu C H P'yi desteklediği şeyinde, videosunda. Yani mesela bu da ilginç. Değişik bir konsept yani. Hani H D P'dense AK Parti'ye daha yakın. Buna rağmen C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini açıklıyor. Yani böyle baktığımızda mesela hani bir teori var ya, H D P'de altılı masanın uzantısıdır, yedinci ayağıdır gibi böyle bir şey de anlatılıyor. Demek ki bu kadar da böyle olmayabilir. Bu kadar da bu hikaye basit olmayabilir. Yani H D P ile AK Parti arasında AK Parti'yi tercih edecek kişilikte bir kadın C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini açıkladığına göre demek ki o kadar da bu altı artı bir teorisinin de yüzde yüz geçerliliği yok. Bu da biraz gerçek hayat karşısında belki bu teori biraz da çökmüş mü oluyor bilmiyorum. Böyle de düşünebiliriz. İnternette aktif bir genç.
E, otuzlu yaşların başlarında hani sosyal medya fenomeni değil, daha çok hani e, siyasi internet yarı ünlüsü diyelim. Hani internetteki siyasi daha tırnak içinde ciddi yazılarıyla tanınan birisi. Hani böyle e, Simge Barankoğlu, Danla Bilic gibi eğlencelik bir karakteri yok. Hani daha böyle ağır abi tarzında bir arkadaşımız Bahadırhan Dinçaslan. Bahadırhan Dinçaslan e, altı Şubat e, depreminden birkaç gün önce e, Kılıçdaroğlu aday olmasın diye bir kampanyanın merkezindeydi. Hani insanlar bayağı böyle insanları harekete geçirmek istiyordu. Kılıçdaroğlu aday olmasın. İnsanlar C H P merkezinin önüne, hatta bir genç C H P merkezinin önüne gitti. Ve bu kampanyanın, bu kampanyayı organize eden kişilerden biri de Bahadırhan Dinçaslan'dı. Sonrasında e, Bahadırhan Dinçaslan depremle birlikte e, bu kampanyayı kesti. Yani çünkü deprem yardımlaşma faaliyetlerine yöneldi. Mantıklı bir durum zaten, normal bir durum. Ee, en son Bahadırhan Dinçaslan'ın Tamga Türk sitesinde e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türk milliyetçiliği hakkındaki açıklamalarını değerlendiren bir yazı yayınlandı. Ve hani doğrudan Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi tavsiye et, etmemekle birlikte hani iktidarı değiştirmek isteyen Türk milliyetçileri Kemal Kılıçdaroğlu'na da eğer isterlerse tercih edebilirler. Bunda bir sakınca yoktur gibi. Hani daha görece ılımlı. Kendisi galiba hala Sinan Oğan'a daha yakın. Sinan Oğan'a oy verecek diye düşünüyorum. Buna rağmen hani baştaki o Kılıçdaroğlu konusundaki e, katı tavır orada da yumuşadı. Yani Kılıçdaroğlu'ndan bir anlamda Türk milliyetçiliği yönünde de bir ışık gördüler anladığım kadarıyla. Simge Barankoğlu'nda da biraz bundan söz edilebilir. Ha tabii burada ben kendi kişisel olarak mesela bakarsam Simge Barankoğlu'nu ben e, değişimini daha çok önemsiyorum. Çünkü çok renkli bir kişilik. Yani gerçekten bu sosyal medyanın ruhu içinde baktığımızda Simge Barankoğlu değişik bir kıvam, değişik bir ucu temsil ediyor. Yani dolandırıcılıktan iki ay hapis yatmışlığı da var. Yani biraz da böyle anti kahraman e, kadın gibi öyle bir değişik ters bir karakteri de var. E, ve dediğim gibi yani e, Simge Barankoğlu P K K'ya karşı savaşan Türk askerlerini desteklemek için erotik pozlar da vermişliği olan bir kadın. Ee, yani gerçekten özgün, değişik bir karakter. Mesela onun Kılıçdaroğlu'na desteğini ben özellikle ilginç ve anlamlı buluyorum. Kemal Kılıçdaroğlu C H P'yi reforme etmiş bir insan. Hani zaten bir dönem yeni C H P diye bir tanımlama vardı. Hani Baykal döneminden e, katı ulusalcı, e, katı laik, katı devlet partisi görünümündeki C H P'yi alıp Kılıçdaroğlu başka bir yere getirdi. E, iki bin onlu yıllar belki özellikle bunun hikayesi olarak görülebilir. Şimdi iki bin yirmili yıllardayız. iki bin yirmili yıllarda bu yeni C H P'nin belki bir yeni iki nokta sıfır, hani bir tık daha yeni bir versiyona da geçiyor olabilir. Ee, bu e, sosyal medya fenomenleri nedeniyle söylüyorum bunu. Yani C H P bir belki çok katı devletçi, e, katı ulusalcı, katı laik bir kabuktan sıyrıldı. Bu bir yenilenmeydi. Ama şimdi bunun üstüne bir kat daha yenilenme eklendi. Artık sosyal medya fenomenleri, dijital dünya, dijital genç kuşak, Simge Barankoğlu gibi e, bir yönüyle çok uçta olmakla birlikte renkli ve ilginç bir kadın ya da Bahadır Dinç Aslan gibi, hani ben onun, benim görüşlerime çok uzak olsa da gene kendi dünyası içinde gene bir ilginç başka bir uçu, çok zıt ama hepsi yeni internet kültürünün ilginç uçları diyelim. Bunları, bunların şu an C H P ile buluşması, dediğim gibi bu yeni C H P e, formatını bir üst, bir daha modern formata taşıyor. Daha yeni C H P ya da C, yeni C H P iki nokta sıfır gibi bir şeyden bu bağlamda belki söz edebiliriz. Bu da aslında mesela kendi adıma da benim Kılıçdaroğlu'ndan beklediğim performansı aşan bir şey. Yani ben de mesela Kılıçdaroğlu'na ilk dönemlerinde benim de bazı rezervlerim vardı, eleştirilerim vardı. Hani Cemre Demirel sertliğinde ya da onun kadar böyle hani e, öfkeli, o kadar coşmuş eleştiriler olmasa da benim de eleştirilerim vardı. Şu an böyle bir e, daha yeni bir formatla Kılıçdaroğlu'nun buluşmuş olması bu anlamda beni de şaşırtmış bir durum.